İçeri dalıyor muyuz başkomiserim?
Yok. Bu şekilde dalarsak sadece içerideki malları ele geçiririz. Heriflerin ana zulalarına ulaşmamız lazım.
Peki ne yapacağız başkomiserim?
Bu muhteşem film gerek yönetmenin yorumu gerekse de mevzu bahis olarak en az 7 dalda Oscar alacak. Bak bilemedin 8. Bu filmlerden 10-15 tane fazla koyun sevkiyata hadi. Hadi durma hadi hadi. Haydar.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bu kim lan, kim geldi? Şşt. Sen kimsin lan? Geç şöyle.
Ne oluyor abi ya? Ne oluyor ya? Bir dakika ya, bir dakika ya.
Geç şöyle, geç şöyle.
Sakin olun ya.
Geç. Ulan bu kapıdaki davarlar ne işe yarıyor?
Ne oluyor abi ya? Bir sakin olun ya. Bir dakika ya.
Sen kimsin lan, ne istiyorsun pala?
Ya abi duydum sizde güzel korsan filmler falan varmış. Geleyim biraz film alayım dedim. Ne oluyor ya?
Yok kardeşim. Bizde korsan morsan yok. Yanlış gelmişsin sen.
Ya işte bunlardan istiyorum. Bunlar ne? Bunlar korsan.
Yok. Yok kardeşim, burada yok. Korsan morsan DVD yok burada. Yanlış geldin.
Nasıl yok abicim, işte bunlardan istiyorum. Bu kutudakiler ne?
Ya hocam sen yanlış geldin. Bizim tezgahta adamlarımız var, perakendeci. Sen onlara gideceksin. Biz üretici firmayız. Biz toptancıyız.
Toptan. Ben toptan işte. Benim söylediğim toptan işte.
Toptan.
Evet.
Yani mesela kaç tane?
Allah ne verdiyse.
Yok öyle, Allah ne verdiyse yok. Bizde muallak yok, ticarette yok. Bana sayı söyle. Kaç adet istiyorsun? How many times?
Şimdi o son söylediğini bilmiyorum ama çok fazla hocam. Mesela bak bunlar bana yetmez. Bunlar böyle çıtır. Bunu bizim çocuklar evde seyrederler. Yani dişimi kovuğuna gitmez bunlar. Hocam bak ben sana anlatayım. Biz Doğu Avrupa'da inşaat işi falan yapıyoruz. Yani orada çok güçlüyüz. Biz malı oraya çakacağız.
Yani bütün Doğu Avrupa öyle mi?
Hı hı.
Yani bu mallar sana az.
Abi bunlar bana ne ki? Bunlar benim dişimin kovuğuna gitmez. Bunlar bir şey olmaz. Sizin daha büyük bir şeyiniz yok mu? Deponuz.
Var da. Senin adın ne?
Cemşit.
Bak Cemşit kardeşim, canım benim, çok güzel konuşuyorsun. Heyecanlandım bir iştirakçı olarak. Tamam ama önce ufak ufak başlasak, bir sevişsek, koklaşsak, anlıyor musun? Bir yakınlaşsak, bir tanısak birbirimizi canım.
Bak güzel kardeşim, hiç kendini yorma, ben sana söyleyeyim. Ben öyle flört mlört sevmem. Ben el ele tutuşup muhallebici gezmeyi falan da sevmem. Ben direkt yatağa girerim.
Direkt yatağa.
Yani.
Çok rahat, çok net ama ticaretin kuralları var. Bir ön sevişme yapmak lazım, alışmak lazım.
Abi tamam, sen hiç kendini yorma, ben anladım. Yani benim kafamda böyle senede hani birkaç milyon dolar gibi bir ticaret vardı ama anladığım kadarıyla sizin kapasiteniz bunun için yeterli değil. Sağ olasın. Allah razı olsun. Eyvallah.
Birkaç milyon dolar mı dedi lan? Dur! Stop!
Aslında biz ilk başta burada film çekmeyi düşünüyorduk yapımcı olarak. Fakat baktık korsan işinde daha iyi para var. Oradan kaldırdığımız parayı yine sinemaya aktarmayı seçtik. Şirket politikası olarak. Yani ne oluyor? Gelen para sinemanın içerisinde tekrar,
Öyle deveran oluyor.
evet, yani sinemaya deveran oluyor. Yani sinemaya bir şekilde hizmet etmek lazım. Dur bakayım hele. Bak, dur bakayım, dön dön dön, yavaş, fluya düşme. Evet, dön. Bir göreyim. Evet, kadrajı bir alayım. Bak bak bak, palaya bak, ne güzel poz veriyor. Dön dön dön. Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen de tam bir aktör yüzü var ha.
Ha canım.
Yani senden bak mafya babası olur. Polis olur.
Benden.
Şu bıyık süper polis olur.
Yok yok, kesmem olmaz.
Bak. Bak.
Beni polis mi yapacaksın?
Ya bırak beni dinle.
Sen ya sen ne komik bir adamsın ya var ya.
Ya beni dinle bak, yönetmen gözüyle söylüyorum. Ruh, göz.
Ya hadi yürü ya, beni güldürdün, Allah da seni güldürsün yani var ya.
Ben... Zaten senin gibi adamlar yüzünden sektör çöktü. Ya şimdi elimizde polisiye bir drama işi var. Bir tane iş var polisiye.
Hı.
Şimdi polisimiz böyle bak, ondan polis dedim sana. Çok iyi bir drama.
Peki hocam drama derken nasıl bir şey yani?
Ben sana onu anlatayım. Böyle tip olarak sen uyuyorsun.
Ben.
Heh. İkinci adam. İkinci adam olarak süpersin. Bu polisimiz doğulu. Doğunun bağrından kopmuş, ben de Urfalı, sen de Malatyalı, böyle Elazığlı.
Peki bu böyle Adanalı olmaz mı?
Olmaz. Adanalı olmaz. Bak girme o işlere. Kreatif işler bizde. Adanalı tutmaz.
Tutmaz.
Tutmaz. Herkesin aklına geliyor Adanalı.
Herkesin aklına geliyor.
Yani bu iş aksiyon işi.
Aksiyon nedir hocam? Yani ne oluyor o?
Şu.
Ya dur, kırdın duvarları, kırdın vicdansız. Dur ya, ne yaptın ya?
E sen soruyorsun, ben seni aydınlatıyorum.
Öyle oluyor yani.
Böyle aksiyon bu yani.
Öyle yapıyorsun galiba he? Peki bu filmde kim oynuyor hocam? Yani başrol esas olan kim?
Bu soruyu hiç sormadığını varsayıyorum.
Ha sen tabii ya, doğru ya.
Başrol olursan eğer anlaşırsak ikinci adam sensin.
Ulan çekirge gibi zıpladı herif, bak hele ya. Helal olsun ya.
Ha, sen ne zannettin? Sen bunları yapabilir misin?
Yok canım, nerede ben ya? Ne alakası var hocam?
Ben o yüzden başrol, sen o yüzden ikinci adam canım benim.
Nasıl yapayım? Vallahi tebrik ederim yani. Ama bu yani sen şimdi bu...
Ya hey, nereye gidiyorsun? Nereye? Geç şöyle geç.
Nereye gidiyorum ki ben? Böyle mi gideceğim?
Yani polis olsa yakalanacağız ha.